Şimdi şu çubuğu içine yapıştırdım. Bunu dışına yapacağım. Şu şekilde. Bu şekilde yapıştıracağım. Şuraya denk gelecek şekilde şu şekilde yapıştıracağım ama şöyle şöyle yapmak istiyorum. Şöyle yapalım. Şuradan keseceğim. Fazla olan kısmı kestim. Onu içe denk getireceğim. Dışını öyle yapıştıracağım. Şu şekilde içe denk getireceğim. Bu kısmı öyle yapıştıracağım. Şöyle. Bu şekilde yapıştıracağım. Şu kısmı içe denk getirdim özellikle. Bu şekilde yapıştırdım. Buranın yapışmasını bekliyorum. Bu şekilde döndürdüğümüz zaman trafik ışıklarımız ortaya çıkacak. Kırmızı, dur, sarı, hazırlan ve yeşil. Geç. Kırmızı, sarı, yeşil.